Merhaba arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün 14 Aralık 2022 Çarşamba. Umarım iyisinizdir, sağlıklı, sıhhatli, karlı bir gün geçiriyorsunuzdur. 2023 yılının en önemli ve son verisi bugün açıklanacak. Evet, FED bu akşam faiz kararını açıklayacak. Herkesin ya da büyük bir çoğunluğun tahmin ettiği gibi Fed'in bu akşamki toplantıda faiz artırım hızını yavaşlatması bekleniyor. Fakat Fed bu yönde yapacağı açıklamanın, yani faiz hızının yavaşlatılmasının piyasalar ve yatırımcılar tarafından güvercin bir adım olarak algılanmasını da istemiyor. Ve bu nedenle enflasyonda hedefe ulaşana dek mücadeleye devam edeceğiz mesajını vermesi bekleniyor. Evet, sonuç olarak Fed'in bu akşam faizi 50 baz puan arttırarak %4.25-4.5 aralığı ile 2007'den beri en yüksek seviyeye çıkartması bekleniyor. Ve asıl önemlisi açıklamanın ardından Powell'ın konuşmasının satır araları okunacak olması. Faizler konusunda ne kadar ileri gideceğine dair bakalım ne tür ipuçları bulacağız. Herkes bunun peşinde. Fed kararı Türkiye saatiyle 22'de açıklanacak. Dediğim gibi ardından Başkan Powell basın toplantısında konuşacak. Bildiğiniz gibi dün enflasyon verisi açıklandı. Beklenti yıllık 7.3'tü. Fakat veri 7.1 olarak gerçekleşti. Bu da enflasyonda düşüş hızlandı ve en kötüsünün geride kalmış olabileceği izlenimini kuvvetlendirdi. Aynı zamanda daha ufak oranlı faiz artışlarıyla yola devam edileceği beklentisini de güçlendirmiş oldu. Enflasyonda yumuşama altın fiyatlarını da sıçrattı. Ons altın salı gününü %1.65 yükselişle 1810 dolardan tamamladı. Şu anda da 1808 dolar seviyesinde seyrediyor. Bu gelişmelerle dolar endeksi dün 103.6 ile son 6 ayın en düşük seviyesine gerilerken bugün 103.3'ten işlem görüyor. ABD'nin 10 yıllık tahvil faizleri ise %3.62 seviyelerinden %3.43'e kadar gerilemesinin ardından 3.49'da dengelendi. Bu iki veri altın, gümüş ve kripto yatırımcısını çok yakından ilgilendiriyor. Bunlar biri dolar endeksi, diğeri Amerikan 10 yıllık tahvilleri. Bunlar düştüğünde altının ve gümüşün onsu da birlikte yükseliyor. Dolayısıyla gram altın ve gram gümüş de yükseliyor onsa bağlı olarak. Çünkü bildiğiniz gibi doların etkisi oldukça sınırlı. Dolar TL yatay bir seyir izliyor.
Dün enflasyon verilerinin iyi gelmesiyle yaşanan durumda olduğu gibi dolar endeksi ve Amerikan 10 yıllıklar sert düşerken altın ve gümüşün onsunda sıçrama yaşanmıştı. Aynı zamanda küresel borsalarda ve kripto varlıklarda da yükselişleri gözlemledik. Dün altının ons fiyatındaki yükselişe paralel olarak %1.7 değer kazanan ve 1903'lere kadar yükselip yeni zirvelere yelken açan altının gram fiyatı günü 1084,7 liradan tamamladı. Şu anda aynı seviyesini koruyor. Son olarak ralliye başlamış olan altında hangi seviyeleri takip edeceğiz? Yatırım tavsiyesi olmadan bir de onlara bakalım. Ons altında 1750 dolar seviyesi üzerinde kapanışlar bizi önce 1800'lü seviyelere ardından 2000 dolar seviyelerine taşıyacak demiştik. Dün 1800 üzeri geldi. Bu seviyeleri takip etmeyi sürdürüyoruz. Gram altında 1050 seviyesi kapanışlar önce bizi 1085'lere ardından 1100'lere taşıyacak. Ardından 1450'lere giden yolun kapısını açacaktır demiştik. Ve bildiğiniz gibi şu anda 1085'lere gelmek üzereyiz. Bu akşamki FED faiz kararı için piyasalar 50 baz puan artışı fiyatladı. Fakat asıl önemlisi karar sonrası Powell'ın konuşması çok önemli. Yine piyasalara ayar vermek isteyecek ve konuşmasının aralarına birkaç şahin cümle sıkıştıracaktır. Bu konuya da dikkat etmekte fayda olduğunu düşünüyorum. Olası dalgalanmalara karşı biraz hazırlıklı olalım. Ne demek istiyorum? Yani bir miktar TL nakitte bulundurmak faydalı olacaktır diye düşünüyorum. Hem alım yapamamış arkadaşlar hem de portföyüne altın, gümüş ya da kripto para katmak isteyen arkadaşlar için önemli olacaktır diye düşünüyorum. Sonuç olarak Noel tatili öncesi Jerome Powell çok büyük bir ralliye izin verecek mi? Hep birlikte göreceğiz. Sonra piyasaların oturmasını bekliyorum ve aynı zamanda Şubat'a kadar da önemli bir veri akışı yok. Pozisyonlarımızı buna göre almakta fayda var. Az da olsa bu akşam bir alım fırsatı verecektir piyasalar diye düşünebiliyorum. Küçük geri çekilmeler yaşanabilir. Evet arkadaşlar, videomu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Eğer buraya kadar izlediyseniz bana destek olmak adına kanalıma abone olur ve bildirim zilini açarsanız çok sevinirim. Destekleriniz bizim için önemli. Karlı, mutlu, sağlıklı bir gün dilerim.